Hepimiz merhaba arkadaşlar. Bu videoda izledim ve bu da gösteriyor. Bizim galaksi, bizim Samanyolu galaksi, bu da yazıyor. Samanyolu galaksi. Ve bizim şu da tam burası. Burası Güneş sistemi 26.000 ışık yılı. Ve burası Sagittarius A. Yani SGR A. <coughs> Yani arkadaşlar NASA fotoğrafı kara delik fotoğrafı çekmeyi başardı. Çünkü gördüğü şu an kara delik Samanyolu galaksi kara deliği varmış. İşte fotoğraf böyle. Bakın Samanyolu galaksindeki dev kara deliğinin ilk fotoğrafı çekildi. Dev bir kara delik. Biraz ilginç ama abi burası siyah ki. Ama da düzgün çekmemişler. Neyse. Neyse arkadaşlar bakın bu ise bizim galaksimiz. Bakın bu ise güneş sistemimiz. Temiz. Ve bu ise Sagittarius A. Tam burası bakın burası Sagittarius burası. Ve bu da bir tane bir kara delik varmış. Ve bakın daha önce 2019 ve arkadaşlar MS87. M87. Şimdi ikinci geçiyoruz. Yazalım M87. Şimdi görelim. Nerede o? Neyse. Şimdi bu değil. Heh. Şunu be, ne gerek var? Bakın arkadaşlar. MS87. MS87 ayrıca MS80 Depigono A veya NGC 4689. İşte ve bu da ve arkadaşlar fotoğraf böyle. İkincisi bu kara delik. İkinci kara delik. İşte fotoğraf böyle. Ha işte bakın. Bu sgr A. sgr A bizim Samanyolu galaksimiz. Ve burası M87. M87.
Bakın bu bizim Samanyolu galaksimiz. Bu ne abi? Ben bunu galaksi anlıyorum galiba ama pek değilmiş gibi görünüyor ama bakın bu M87. Allah arkadaşlar, Samanyolu galaksi var mı o M87? Yorumlara yazın lütfen. Bakın arkadaşlar, bu gördüğünüz şu an SGRA bizim Samanyolu galaksimiz var. Göstermişim. İşte bu fotoğraf gördüğünüz şu an tam burada. İşte ama gösterdiğim şey M87 nerede galaksinin bilmiyorum. Samanyolu galaksi bu başka galaksi demek. Abi başka galaksi olsa tam uzaklara çekemez ki. Belki de Samanyolu galaksi dedi. Ama arkadaş Samanyolu galaksi ise iki tane karadelik oldu demek. İşte. Ve bakın kara deliğin bakın M87 fotoğrafları böyle. Aman da kara delik midir ne desiniz? Dedi. Bakın M87. Bakın arkadaşlar M87 görüntüsü böyle. Böyle. Çünkü gördüğünüz şey M87 işte burada. Bakın 2019 yılında bu fotoğrafı çekilmiş kara delik. Ama 2021 yılında da böyle fotoğrafı çekmiş. Bakın, baksana gözüküyor bile burası. Halkası gözüküyor. Ve 2022 bizim Samanyolu galaksimizi çekmeye başlamışlar. SGRA çekmişler. Bakın işte. Bakın ilk kara deliği görüntüsü soldaki simülasyon. Sağdaki gerçeği teşekkür ediyor. Bakın soldaki simülasyon. İşte bu arkadaşlar ve bu. Sağdaki ise gerçeği bu. Ama da bakın işte bu 2019 yılında kara deliği çekildi. Ama şimdi tekrar baktı kara deliği 2021 düzelmiş bile. Bakın gözüküyor biraz. Bakın 2016, bakın kara deliğin bilgisayar 2016 yaptı. Kara deliğin ilk çizimi 8 ve kara deliğin çirkin ilk görüntüsü. Bakın bu gerçeği bu. M87.
Şimdi sıradaki bu. Ve SGA tabii ki de bir kara delikti. Yani M87 gibi. İşte Samanyolu Galaksisi de bakın bu SGA bu kara delik nerede biliyor musun? Bakın yazıyor. Samanyolu Galaksisi'ndeki dev bir kara deliğin fotoğrafı. İşte arkadaşlar. Adı da pardon. Şuraya geçelim de. Bakın Samanyolu Galaksi SGA. Şimdi göstereceğim. Sizi göstermiştim. İşte arkadaşlar. Tam burada. Tam burası. Bizim güneş sistemimiz burada ve kara delik burada. Böyle yazısı böyle. Sagittarius A diyor arkadaşlar. Ve işte tam burası. Bakın dünyanın en düşük doğurganlık oranına sahip Güney Kore'de kadın neden anne olmaya sıcak bakmıyor? İşte ne? Evet arkadaşlar. Şimdi bu SGR A Samanyolu galaksimiz var. Vallahi var arkadaşlar. Bizim galaksimiz var. Güneş sistemi burada. Kara delik de burada. <coughs> S Sagittarius A tam burası. Lan arkadaş inşallah patlamazdı yani. Bana patlamayacak gibi görünüyor arkadaşlar. Allah dönüyor etrafından. Sanki bana galaksilerden bana kara delik <laughs> dalga geçiyorum be. Nasıl yetsin bile. Bu ne abi, biraz garip. İşte SGL A işte merkezin parlak gölgesi. Emisyon halkası, olay ufku bakın 24 milyon kilometre, Doppler ışınması ve 63 milyon kilometre. Ama arkadaşlar M87 Allah Samanyolu Galaksi var mı böyle şey? Lan yazmıyor ki. Bilmiyorlar. Bok bilmiyorlar. Nerede? İşte. Fotoğraf böyle arkadaşlar. İşte M87 ve SGRA. Bu SGRA arkadaşlar tam 2022 yılında çekildi. Ve M87 bu da 2019 yılında çekildi. Ama çekildiği zaman da 2021 yılında bu fotoğrafı çekmişler. Bakın halkası gerçekçi gözüküyor.
Bakın. Simülasyon ve gerçekçi. Aman karadelik varmış. İşte bu karadelik çoğu tehlikeli. Abi ben bunu nasıl okuyayım yani? Türkçesi bile yazmıyor. Yazsaydı ben anlardım. İşte. Bakın. M87 karadelik nerede? İşte bu. Bakın görüyor musunuz? İşte tam burası. Bunun içinde. Vallahi içinde. İçinde. Ve bu içinde için burada. Yani bunun içinde. Ya da halkası gerçekçiyi mi göstersem? Buraya geri döneyim. Hakkı gerçekçi göstereyim ya. Baksana 2021 yılında gerçekçisi çekmiş. Ulan arkadaş zaten kaç tane karadelik varsa ya. Neyse arkadaşlar bu video sonu ve hadi görüşürüz. Bay bay.